Normalde kimseye bu konuda prim vermiyordum ama sana vereceğim. Şuradaki gördüğünüz internetten kopyala yapıştır yaptığı Allah yazısıyla beğeni alıyor. Takipçi kazanıyor. Şöyle söyleyeyim size. Ben bu Allah yazılarının hiçbirini beğenmiyorum. Çünkü bunlar orijinal değiller. Kendi çaplarında sırf prim kasmak için internetten kopyala yapıştır Allah yazıları oluyor. Ya siz nasıl dinci imancısınız? Ya nasıl dininizi imanınızı bu şekilde prim için kullanabiliyorsunuz? Nasıl insansınız siz? Dönüp kimse bana burada imancılık, dincilik yapamaz. Kendi çapınızda TikTok imamı oluyorsunuz. Kendi çapınızda oynuyorsunuz. Şu huyunuzdan vazgeçin arkadaşlar. Böyle Allah Allah yazınca hiçbiriniz Müslüman imancı olmuyorsunuz. İnternetten kopyala yapıştır yaptığınız Allah yazılarıyla kendi karakterinizin sıfıra düştüğünü belli ediyorsunuz. Yeter, bu durumdan gerçekten çok sıkıldım. Ben ettiysem günahı da bana, sevabı da bana. Ben tövbemi ettim, yargılamak kimsenin haddine düşmez. Yeter artık lütfen, çok sıkıldım. Küçük oyunlarınızdan çok sıkıldım. Prim için yaptıklarınızdan bıktım.